Ankara şu sıralar en ballı günlerini yaşıyor. Dün başlayan bal fuarında birbirinden farklı şifa deposu ballar görücüye çıktı. Fuar pazar gününe kadar açık olacak.
Böyle akıcı mı olması gerek?
Akıcı olması lazım ve hiçbir zaman kopmaması lazım.
Alacağız ama doğalını bulmak epeyce zor.
Ankara'yı arılar bastı. Başkent şu sıralar en ballı günlerini yaşıyor. Altınpark Fuar Merkezi'nde birbirinden çeşit ballar görücüye çıktı.
Bitlis balı yedim.
Gerçek bal mı acaba?
Gerçek bal, evet yedim.
Çiçeği, kestanesi, çamı. Türkiye'nin dört bir yanından üreticilerin getirdiği şifa kaynağı ballara ilgi oldukça yoğun.
Muazzam fark var. Samimi söylüyorum.
Fuarda birbirinden çeşit bal var ancak bu orman gülü balı hepsinden farklı. Bin bir derde deva, bir kaşığı bile size yetiyor.
Bu orman gülü balı güçlü bir antioksidan özelliğine sahiptir.
Ve fuarın en ilgi çeken balı kuşkusuz fiyatıyla dudak uçuklatan kaya balı.
Artvin tarafından 40 metre bir kayadan çıkmış. Bir daire parası diyorlar, bu nedir diyorlar. Koklattığımız zaman anlıyorlar balı.
Şu an elimde adeta servet tutuyorum. Tutarken bile tedirginim düşürürüm diye. Çünkü işte bu gördüğünüz balın sadece 760 gramı bal borsalarında 120 bin liradan satılıyor.
Of. Ama dikkatli tutun, bir düşer müşer de.
<laughs> Ben de çok korkuyorum.
Şöyle tutalım. <laughs> Bana yaklaştırmayın, beyefendiye verin hemen.
Değer mi 120 bin lira buna?
Değmez aslında.
120 bin liralık balı tatmak yasak ama şampiyon olmuş diğer balların tadına bakabilirsiniz.
Yalnız ağzınızda bir dakika kadar bu balı tutun.
Burada o kadar bal tattık ama hiçbiri 1800 lira değildi.
Atın ağzı. Şampiyonu kazanmış ballar. Yurt dışında analiz ediliyor ama ilaç. Her derde deva.
Peki gerçek balla sahte balı nasıl ayırt edeceğiz?
Kristalleşirse gerçek diyorlar. Karıştırınca şöyle yukarı kaldırırsın. Kesik kesik akmazsa hakiki baldır. Ama kesik kesik akarsa diğer şuruplarla karışıktır.
Eskiden gerçek bal anlamanın yöntemleri vardı ama artık gıda taklitçileri katkı maddeleriyle gerçeğinin aynısını üretiyor. İşte bu nedenle anlamak neredeyse imkansız.
En güzel balın tespit yeri laboratuvarlardır. Hiç kimse, hiçbir kişi balı tadarak bu balın doğru bal, düzgün bal olduğunu tespit edemez.
Gerçek balla sahte balı anlamak neredeyse imkansız. Siz o yüzden bal alacağınız yerde bu sertifikayı görmeye özen gösterin.
Güvenilir firmalardan analizi yapılmış balların alınmasını tavsiye ederiz.
Bal fuarı pazar gününe kadar açık.
Şurada diyor ki 600 lira kilosu. Benim yediğim balla alakası yok.
Damağınıza güveniyorsunuz o zaman.
Tabii, tabii. Bu kiloyu boşa almadım ben.